Shards of War kapanıyor sevgili arkadaşlar. Oyun beş gün sonra sonsuza dek veda edecek e, bize. Oo, yanlış tarafa atıldım. Tabii ben de en son yedi ay önce oynamış olduğum için e, çok iyi bir performans sergileyemiyorum, takdir edersiniz ki. Nerede can dolduran şeyler vardı? Neredeydi onlar ya? Hah. Ya oyuna gerçekten bence yazık ettiler. Ben severek oynuyordum bildiğiniz üzere. Hatta para almadan oynayan tek yayıncıydım muhtemelen. Hayda. Kurtulur muyuz? Neyse, çok mühim değil. Orada da bir tehlike var zaten. Yani bayağı uzun bir vakit de ayırdım ben aslında bu oyuna. Hmm, yeni şeyler de eklemişler. Hikayesini takip ettim, yeni çıkan karakterleri inceledim, rehberler yaptım ama çok tutmadı oyun. Çok tutmamasından da öte. Yani çok tutmamasının sebeplerinden bir tanesi, tam oyunda kalite eksiklikleri birçok noktada elbette vardı ama asıl sorun işte reklam stratejisiydi. Oyun çıktığı gibi, yani Türkiye'de başta böyle bütün yayıncıların başından aşağı para boşalttılar böyle, oynayın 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 diye, işte iyi şeyler söyleyin, güzel şeyler söyleyin falan yaptılar böyle.
Allied tower is under attack.
Yayıncılar da tabii sponsorlu çalışma olduğu için aldıkları paraya değecek şekilde oyunu oynadılar. Sevseler de sevmeseler de, ki birçoğunun sevmediğini biliyorum bizzat ben. Ben buradan kaçayım abi. Ee, sonra bu yayıncıların hiçbiri oyunu oynamaya devam etmedi. Çünkü anlaşmaları bitti. Anlaşmaları bir haftalıktı, iki haftalıktı, belki bir aylıktı ve bittiği gibi sponsorlara ayrılan para bu oyun ortadan kalktı. Yani hiçbir yayıncı oynamıyor. İzleyiciler de unutmaya başladılar. Ee, yayıncılara inanıp oynayanlar hariç, güvenip oynayanlar hariç. E başta da çok fazla yayıncıya aynı anda e, reklam yaptırdıkları için insanlar her yerde Shards of War görmekten sıkıldılar ki ben bile ilk defa Shards of War oynadığımda e, reklam için yapıyor, para için yapıyor falan dediler. Ben neye uğradığımı şaşırdım. Hani ben bildiğin oyuna enteresan görünüyor, bir deneyelim dedim hazır modayken. Ve gerçekten beğendim oyunu. Uzun bir sürede oynadım zaten bildiğiniz üzere.
A new item has been unlocked.
Ben niye bıraktım diye soracak olursanız, daha doğrusu sen niye bıraktın diye soracak olursanız, sizin niye bıraktığınızı ben bilemem.
An allied tower is under attack.
Yönetim ekibinden dolayı bıraktım. Yani zaten bu reklam stratejisindeki çuvallamalarından adamların bir şey beceremeyeceklerini anlamak lazım da aslında. Ama oyun içindeki sorunlardan ötürü ben puan kaybettim. Yani bildiğin şöyle düşünün. Sizin hiçbir suçunuz yok. Tamamen oyundaki bir aksaklıktan ötürü lig düşüyorsunuz. Ve bu öyle böyle bir lig düşmek değil. Yani e, ben Challenger gibi bir şeydim. İlk ona zorluyordum Türkiye'de. Ee, ve ödül vardı bu işin sonunda. Para ödülleri vardı, mouse, klavye falan vardı. Ben bunun için bayağı çok ağır rekabetçi oynuyordum oyunu. Bayağı ağır rekabetçi oynuyordum.
E, bu nedenlerden ötürü bir tane çeviri hatasından e, yaklaşık böyle yüz sıra falan düştüm neredeyse. Bir tane sistem hatasından sıra düşünce yazdım bunlara, dedim sizin yüzünüzden oldu bu. Bunu düzeltin dedim. Tamam bakacağız edeceğiz falan dediler. Sonra hiç takip etmediler. Ben de bıraktım oyunu sinirlenip haliyle. E zaten çok da izlenmiyordu YouTube'da açıkçası. Ve ben de bir e, geçimini kıt kanaat bu işten sağlayan bir insan olarak mecburen e, kitlenin sevdiği şeyleri yapmak zorundayım bir yere kadar. E, popüler olmayan şeyleri bir yere kadar götürebiliyorum. Shards of War'da maalesef bir de şey dokunuyordu bana, o konuda da açık söyleyeyim. Bütün yayıncılara parayı bastılar bastılar bastılar. Oyunu gerçekten sevip, gerçekten değer verip peşinden giden, bu oyuna dair Türkçe içerik üretmeye çalışan, Türk komünitesine dair bir şeyler yapmaya çalışan tek adam bendim. Ve buna rağmen Shards of War ekibi beni takmadılar.
An allied tower is under attack.
Hani bana bir destekte bulunun, benim videolarımı paylaşın, bir şey yapın falan dedim. Yapmadılar. Buna da içerledim. Yani kendi elleriyle yok ettiler oyunlarını. Kendileri bilirler. Ben yani asıl oyunun yapımcısına, Bigpoint'e büyük kısmı üzülüyorum. Türkiye ekibine değil. Adamlar uğraşmış, oyun yapmışlar, karakter tasarlamışlar, hikaye yazmışlar.
Your ultimate is ready.
Benim ultim multim var değil mi? Ben tamamen unutmuşum onu. Yani şu an o kadar rastgele oynuyorum ki oyunda tam. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Girsem mi içeri? Kule vuruyor, kule vuruyor. Vurma. Bana bir can lazım. Blitz seçtim. Blitz çok hareketli, tatlı bir karakter diye hatırlıyorum. Hadi bebeğim. Yes. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Yes. Ee, asıl main'im benim şeydi eskiden. Striker'dı. Onu da çok severdim. Ama Blitz oynamayı çok seviyordum son dönemlerde. Ya gerçekten bütün karakterleri neredeyse oynamayı seviyordum. Çünkü mekanikleri hoşuma gidiyordu oyunun.
Item has been unlocked.
Birçok kişinin sev oyunu sevmediği yanı mekanikleriydi ama... Aa niye sola doğru uçmadın? Neyse öldürdük. Hop. Yeah. Neydi? Son muydu şu eleman? Valla hepsi çok tatlıydı. Ama işte ee, oyun içinde eşya olmaması, bunu oyun dışındayken böyle ayarlayıp girmek falan insanların kafasını karıştırıyordu. Onu çözemedi millet. Ee, o da büyük bir etken. Yani gerçekten bu oyunun patlaması için <laughs> bir sürü etken var ama insan üzülmeden edemiyor.
An allied tower is under attack.
Çünkü ben bu oyuna vaktimi verdim ve bir YouTuber olarak gerçekten emek verdiğim bir oyun ilk defa benim hayatımdan sonsuza dek uzaklaşıyor. Bu yüzden bayağı duygusal bir çöküş yaşıyorum şu an. Hani oyunu indirdim işte haberi duyunca. E, açtım böyle client'ı. O, o müziği duyunca falan böyle en son yedi ay önce oynadığım için bir anılar canlandı falan. TeamSpeak'ler işte böyle klanlar, turnuvalar, birlikte uğraşlar, yeni karakterlerin çıkışı, bunların hepsinin keşfi falan, gerçekten özleyeceğim bu oyunu ya. Bayağı özleyeceğim. Ama e, yapacak bir şey yok yani, ömrünü doldurdu o da, gerçekten başarısız bir çalışma oldu. Yapamadılar. Oyuncu kitlesini memnun etmeyi başaramadılar. Ben şunları ultileyeyim de.
Ah be, eskiden var ya ben ve normal vuruş kaçırmak mümkün değil. Şimdi zor vuruyorum. Bu, bu olayı seviyorum işte ya. Hani şöyle dönerek ateş etmesi olsun, çok F P S ile o F P S'de aldığınız vurma hissiyle, bu ne ya, böyle bir şey mi vardı? Ee, böyle bir şey yoktu bu arada sanki. Ha, duvar koymuşlar yan tarafına, duvar yoktu evet. Ee, o hisle MOBA'ların hissini aynı anda vermeyi başardığı için seviyordum ben bu oyunu. Zırhı ben istemiyorum, isteyen alsın. Burada Bigpoint'in başka oyunları da var elbette. Yani Shards of War battı diye patlayacak bir firma değil. Öyle olsa daha çok üstüne giderlerdi oyunun. İyi yönetemediler. Reklamını falan iyi yapamadılar. Yani bu MOBA'larda, yani iki bin on altı yılındayız ve şu grafiklere bir bakın, tamam mı? Grafikleri iyi değil. Ben eski kafalı olduğum için bana güzel geliyor grafikler. Ben gerçekten seviyorum çünkü nostaljik bir his, his uyandırıyor bende. Ee, ama yeni nesile baktığımızda, yani MOBA oynayan bu on üç on sekiz yaş grubuna baktığımızda adamlar bu grafiklere doğmadılar. Adamlar çok daha iyi grafiklerle başladılar oyun dünyasına. O yüzden de böyle bir... E, whoops. Abi o tarafa değil. Bak yine yanlış yaptım. Biraz Overwatch hisleriyle atıyorum da skill'leri. Aa, aa şu inanca bak. Arkadaş değil miyiz? Şu achievement'lar olsun falan, her şeyle güzel bir oyundu Shards of War. Onu öldürmek istiyorum da. Kule altında. Gidip başka lane falan mı ittirsem ben ya? Bir yandan da kazanalım bitsin şu oyun. Güzel kaçtı. Tamam, indirdik kuleyi de. Şimdi teknik olarak bu inhibitör. Dolayısıyla buradan bizim büyük drone mu deniyordu bunu? Droid mi deniyordu? Droidler yani, ha böyle bir yapı koymuşlar.
Again and again.
Orada çok kalabalıklar, o savaşa girmeyelim. Şu abimize yardım edelim. Orada bir şeyler oluyor ya. Full canlar sıkıntı. Düşmanın güç merkezlerinden biri saldırı. Bunlar bu arada bu tarafsız droidler. Bunları aldığımızda bizim oluyorlar.
That gives the old punk an enormous
Bakın bizim oldu o, şu an dalıyor bu elemana. Geçmiş olsun.
enemy down.
Tabi oyunu anlatmanın <laughs> çok bir anlamı yok şu an çünkü bir daha oynamayacaksınız. Yani beş gün sonra kapanıyor oyun. Ben de son bir özlem gidermek için açtım. Oyunun tabi benim oynadığım haliyle aynı değil ama çok bir değişiklik yok. Zira oyun tutmadığı için çok fazla güncelleme yapamadılar. Yeni karakter çıkaramadılar. Bütçeleri yoktu. Biraz anladılar oyunun iyi gitmeyeceğini sanırım. Haliyle. Ama bilmiyorum. Bence bu oyun Türkiye ekibi düz... Wow. Türkiye ekibi düzgün bir iş çıkarsaydı eğer Of, sağ, yalnız ulti üstüne ulti neler yiyorum şu an. İyi bir iş çıkarsaydı oyunu Türkiye'de tutsaydı en azından oradan bir şeyler yapılırdı. Ama hiçbir yerde tutturamadılar oyunu sanırım. Genel yönetimi de sıkıntılıydı bildiğim kadarıyla. Yapacak bir şey yok, seni özleyeceğiz Shards of War. Stratera izleyicileri, oyuncuları olarak. Seni bir miktar oynamış insanlar olarak. P'ye basasım geldi LoL'de. P'ye basınca dükkan açılıyor ya, eşya alıyorsun ölünce. LoL'de de şeyi yaşıyordum hep. Shards of War oynarken LoL'e geçince. Ee, şimdi bunda W A S D ile yürüyorum ya. Burada doğdum gördünüz az önce. D'ye basılı tutarak çıkıyorsun hani base'den. LoL'de de ben Flash F'de değil D'de kullanırım. Shards of War oynuyorum oynuyorum oynuyorum. Sonra LoL'e geçiyorum.
Allied tower is under attack.
D'ye basıyorum böyle çıkmak için fıç diye ışınlanıyorum. Her oyun flash'ı gidik bir şekilde başlıyordum. Ee, birden fazla oyun oynamak gerçekten kafa karıştırabiliyor bazen. Overwatch ve LoL neyse ki yeterince farklılar, o ikisini oynarken sıkıntı yaşamıyorum. Mesela Heroes of the Storm ve LoL oynarken de sürekli LoL'de Z'ye basıp ata binmeye çalışıyordum falan böyle ama alakası bile yok öyle bir me- e, mevzunun. İşte Heroes of the Storm'da S S ping'i atmaya çalışıyorum ama öyle bir ping yok. Başka bir ping atıyordum yanlışlıkla falan. O bu arada burada olaylar, mevzular, muhabbetler, sen gel gel kaçma. Gel. Gelmedi. Evet, galiba kazanmaya bayağı yaklaştık şu an. Bunu yıkınca alttan da zaten push'umuz var. Rakibin Nexus'unu patlatıp oyunu kazanacağız. Bu karakterimizin adı Blitz. Söyledim mi bilmiyorum. Çok severdim kendisini. Yani o kadar şu an nostaljiler yaşıyorum ki çok mantıklı muhabbetler yapamıyorum. Sizinle özür diliyorum arkadaşlar. Ve deviriyoruz son yapıyı da. Elveda Shards of War. Son bir zafer aldım senin için. Zirvede bırakıyorum oyunu. Aha. Gerçekten özleyeceğim oyunu ya. Yıllar sonra geri dönüp bakıp, gerçi hatırlar mıyım bilmiyorum. Hatırlarım ya. Gerçekten benim için önemli bir yeri var. Birçok kişi için yok ama böyle bir herhalde Türkiye'de yüz elli iki yüz kişi sevgiyle anarız bu oyunu. Sizlere izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz oynadınız mı Shards of War? Oynadıysanız neden bıraktınız? Kapanışı sizi üzdü mü? Neler düşünüyorsunuz? M V P olmuş muyum? Tabii ki nasıl olacağım? Olamadım. yedi aydır oynamayan bir insan olarak. İzlediğiniz için teşekkürler. Elveda Shards of War. Bu videoya atılan her bir beğeni Shards of War için yakılan son bir mum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.